Konu Erhan'ın da bekleyemeyip söylediği gibi e, bugüne kadar son dönem tarihimizle ilgili olarak en çok tartışılan konulardan biri. Sultan Abdülhamid'in e, Filistin'de bir Yahudi vatanı kurulması konusunda Siyonist yetkililerle yaptığı veyahut yaptığı veya yaptığı iddia edilen görüşmeler. Daha önce bu konuda hocayla bir program yapmıştık ama o programdan sonra devlet arşivlerinde e, araştırmalarına devam etti ve bugüne kadar kimsenin o kimseye nasip olmamış, ortaya çıkartılması nasip olmamış yeni belgeler buldu ve bunları bir kitap halinde getirdi. Kitap dağıtıldı mı bu? Çok yeni çünkü.
Piyasa evet, çok yeni evet. E, dün dün itibariyle piyasaya
Bugün çıktı değil mi? Çünkü hoca kitabı biraz önce yukarıda gördü ilk defa.
ben de yeni gördüm evet.
Evet. Efendim, Pazarlık kitabın ismi bu. Bu akşam e, programımızın ağırlığı bu kitabın verdiği bilgiler olacak. E, diyor ki Pazarlık asıl isim, İkinci Abdülhamit ile Siyonist lider Doktor Teodor Herzl arasında geçen Filistin'de Yahudi vatanı görüşmelerinin gizli kalmış belgeleri.
Çok da güzel bir isim bulunmuş.
Evet, çok güzel bir isim.
Murat Bey'e
Efendim, gör...
Tebrik ediyoruz.
teşekkür ediyoruz tabii katkıları için.
Estağfurullah. Efendim gördüğünüz gibi arkasında belgeler de var. Ee, kitabın arka kısmında. Bu belgelerin yüzde doksan beşi ilk defa yayınlanıyor. Şimdi kitap niçin önemli? Çünkü söylediğim gibi bence e, son altmış yetmiş yılda Osmanlı Devleti'nin çöküş dönemiyle ilgili yayınlanan en önemli kitaplardan biridir. Efendim biliyorsunuz bizde bir efsane vardır. Ee, Yahudiler bir e, Filistin'e yerleşmek isterler. Dünya Siyonizminin ve Siyonist Kongresi'nin kurucusu Doktor Teodor Herzl, Abdülhamit'ten toprak talep etme cüretinde bulunur. Ee, Sultan Hamid behey gafil, e, sen kim oluyorsun da arazi şahanemden toprak istiyorsun, defol git bir karış bile vermem der. Adamı kovar ve bu hadise bir efsane olarak bugüne kadar anlatılıp gelmiştir. Vahdettin Hoca'nın bu kitabında bu görüşmenin, daha doğrusu görüşmeden de öte Filistin'de bir Yahudi vatanı kurulması söylentilerinin aslı yer alıyor. Tekrar söyleyeyim, bugüne kadar Sultan Hamit'le e, Siyonist delegeler arasında yapılan görüşmelerle ilgili e, bugüne kadar ortaya çıkmamış, görülmemiş, duyulmamış belgeleri bularak bu kitabı hazırladı hoca. E, meraklılar kitabı alırlar ve hakikaten çok sevindim çünkü öyle efsaneler var ki bizde bu şekilde. Bu birçok şeyi de değiştiriyor. Yani söylenen nedir? Ee, Abdülhamit izin vermedi Yahudilere vatan kurma izni.
Evet.
Ee, dolayısıyla e, otuz bir Mart'tan sonra gelen tahttan indirilme hadisesi de Siyonistler tarafından tezgahlanmış. O yüzden
Ve
Buna bağlanıyor, evet yani.
tahttan indirildi.
masonlar.
Hatta hatta şöyle yazıyorlar.
Hepsi çok bu.
Teodor Herzl huzurdan çıkarken e, Abdülhamit Mabeyn Başkatibi Tahsin Paşa'ya dönüyor. Bu adam beni tahttan edecek, göreceksin diyor.
Evet, öyle bir mitoloji de var.
Abdülhamit onun öyle bir şey edeceğini bilse o adam yoldan giderken bir trafik kazası geçirir. Bir araba kazası geçirir o zaman.
Evet.
Yani, yani Abdülhamit öyle işini şansa bırakacak bir devlet adamı değil.
Evet.
Ama yani sonra ta, böyle bir söz de yok. Yani Tahsin Paşa'ya dönecek.
Tabii yani hiç
Şimdi onları
Tah,
kesinlikle öyle bir
konuşacağız.
Tahsin Paşa'nın hatıraları elimizde.
şey yok.
Yani teferruatını biliyoruz.
O meseleyi konuşacağız. Evet efendim, şimdi nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Abdülhamit Siyonistlerle görüşmüş mü, görüşmemiş mi?
Şimdi aslında e, Teodor Herzl'le görüştü tabii ki. E, bir görüşmesi var e, ama onun dışında dolaylı temasları da var tabii ki.
Hı hı.
E, fakat görüşürken e, bir Siyonist lider olarak değil de gazeteci ve e, gazeteci kimliğiyle görüşmeyi tercih ederim şeklinde e, bir ön şeyi olmuş, ön şartı olmuş. E, ama netice itibariyle Teodor Herzl ve ikinci. Abdülhamit görüştüler tabii ki.
Evet.
E, Yıldız Sarayı'nda karşı karşıya yaklaşık iki saat süren bir şeyler var, e, görüşmeleri var yani. E, böyle bir görüşme cereyan etti. E, burada tabii ki görüşme e, sırasında e, neler konuşulduğu üzerinde mi duruyorum yoksa bunu bu safhaya nasıl gelindi onu bir e, izah edelim öncelikle.
Tabii ki oradan başlayalım.
İsrail kaynakları da görüşmenin.
Yalnız bu arada e, önemli bazı mesajlar geliyor. Bir seyircimiz e, senin Londra'da aldığın daireden bahsediyorlar. Kensington'da mıydı? Knightsbridge'de miydi? Kensington galiba, evet.
Benim haberim yok, herkese Murat.
Ya, öyle bir şey ben de duydum.
E, diyorlar ki
<laughs> Nedir acaba bunun aslı?
Yok.
Erhan Bey'in,
Nereden çıktı bu?
<laughs>
Murat'ın hediyesi. Teşekkür
hayır
Ha, evet.
ediyoruz.
geçen Teke Tek'te bahsediyorduk da Teke Tek özelde e, şey aldı.
Ha, evet.
Ama
Dalga geçerek söylediğin şey ciddi oldu.
yok, dalga geçmedik. Ve Erhan bir açıklama yaptı biliyorsunuz. Yani arkadaşlarına söyledi.
Hmm. Hmm.
O ev benim değil sizlerindir.
Tabii.
Çalışmaya gelenler için her zaman kapım açıktır dediler.
Anahtarı Fatih Altaylı'da unutmuşum yalnız. Almam lazım.
Efendim diyorlar ki Erhan Bey bir kere ödediğim vergiyi soruyorlar.
Hı hı.
Bir devlet memurunun danışmanlık yaparak kazanacağı parada sınırlı. Erhan Bey danışmanlık yapmıyor. Erhan Bey yaratıcılık yapıyor efendim. Eserler veriyor, e, filmler çekiyor, programlar yapıyor. E, dolayısıyla ve şunu da söyleyelim, e, galiba yollayan sayı seyircimiz konuyu çok e, ayrıntısıyla bilmiyorlar. E, bugün Londra'daki e, bazı semtler, Londra'nın iyi semtleri hem de İstanbul'dan çok daha ucuzdur. Onu söyleyelim. E, espri de yapılmış,
O zaman ucuz bir ev aldın herhalde.
İşte anahtarı vermediler yalnız.
Buckingham'ı satın alıp Buckingham'ı satın alıp kraliyet ailesini kiraladığı doğru mu?
Anahtarı alsam.
Efendim şaka bir tarafa, e, Buckingham'a on dakika falan şey diyor yani, komşum Elizabeth.
Evet, tabii.
Five o'clock, five o'clock tea yapacağız diyorlar. Hayırlı olsun tekrar.
Allah razı olsun. Yalnız benim haberim yok.
Evet.
Bir de benim haberim olsa tamam olacak.
Artık ya tevazu tamam da bak öyle
Şimdi anahtar Fatih'te mi?
Fatih Altaylı'nın anahtarı.
deme. Mütevazi bir yerde.
Tabii.
Tamam. İşimiz düzel, düşerse anahtarı kimden alacağız şimdi onu?
Mütevazi küçük bir yerde.
Fatih Altaylı'dan alacağız, gitmiş.
Knightsbridge'e bakıyormuş.
Öyle mi?
Alamaz.
O zaman çok pahalıdır.
Arka taraf. Hayırlı olsun. Efendim? Yok, Kensington'ın alt tarafı.
Knightsbridge.
Canım şimdi.
<laughs>
Indian, Hintlilerin oturduğu taraf şimdi. O kadar da şey yapmayalım.
Oraları da çok pahalandı. Ya Londra, Viyana'dan sonra şu anda Avrupa'daki en pahalı şehir.
Semtine göre ama.
Yani evet de Kensington diyorsunuz, şey diyorsunuz, Knightsbridge diyorsunuz.
Yani. Efendim Kensington dedimse de hani şey demiş, Kensington o Trafalgar Square falan değil yani.
Kararını ver. <laughs>
Şeyde. Yani Kensington işte. Anlayın.
Kararını ver, kararını.
Evet efendim, hayırlı olsun, güle güle.
Hediye edeceğin dairenin yerini tespit et.
Güle güle kullan, evet. Ee, evet hocam. İyi temennilerimizden sonra güle
Ee, şey,
Gö- görüşmenin isterseniz şuradan başlayalım.
güle otur. Allah iyi eserler yazmayı şey yapsın.
Bu Kont Nevelinski'nin ayarlamaları ve nasıl bu görüşme yapıldı?
evet. Ee, aslında şimdi e, Teodor beş defa geldi tabii ki İstanbul'a. O Nevlinski olayı e, e, aslında e, gazeteci kimliğiyle e, bin dokuz yüz bir yılında, yani ikinci Abdülhamit'le yapmış olduğu görüşme vesilesiyle e, daha önce gelişlerinde ise e, birebir tabii ki ikinci Abdülhamit'le görüşemedi ama e, bir takım talepleri vardı.
Gazeteci olarak.
Yani en azından Filistin'le yerleşme konusunda bunları duyurma çabası içindeydi. E, Nevlinski ile olan e, gelişi bin sekiz yüz doksan altı ilk gelişidir. E, Nevlinski e, Polonya kökenli bir Yahudi e, ve ikinci Abdülhamit'le de e, çok iyi diyaloğu olan bir insan. E, rahatlıkla ikinci Abdülhamit'le görüşme sağlayabiliyor. E, bu ilişkileri kullanmak suretiyle Teodor Herzl e, bundan faydalanmak istemiştir. Yani ikinci Abdülhamit'e ulaşmanın yolu olarak Nevlinski'yi bir aracı e, şeklinde kullanıyor. E, tabii e, burada şu var, yani Theodor Herzl'in bu olayda bir aktör olarak ortaya çıkmadan önce Filistin'de bir takım <clears throat> yerleşme çabaları vardı.
Hocam affedersin, önce bir Theodor Herzl'in kim olduğunu anlatır mısın?
Evet, resmini görelim.
Şimdi e,
Resmini görüyoruz, suretini görüyoruz. Kimdir efendim bu zat?
Theodor Herzl e, bir <clears throat> Siyonizmin e, kurucusu demeyelim çünkü Siyonizm şeklindeki düşünceler daha önce de vardı. Ama Siyonist hareketi en önemli noktaya getiren e, bir kişi. E, Viyana'da Neue Freie Presse gazetesinde e, çalışıyor. Hukuk doktorası yapmış.
Nereli asıl? Doğum yeri.
Şey olarak, e, doğum olarak şeyde, e,
Peşte.
Macar.
Macar yani e, evet.
Macar değil mi?
E, şimdi e, şeyde Viyana'da e, gazetecilikle çalışırken e, Paris'e gazetenin muhabiri olarak gitmiştir ve burada e, meşhur Dreyfus davasını şey yapıyor, takip ediyor gazeteci olarak.
Hmm.
Şimdi bu davayı da e, görürken orada e, Yahudilerin aşağılandığını hissediyor.
Hmm.
Özellikle bu e, davayı takip etmesi kendisi açısından bir dönüm noktası olmuştur.
Hocam burada ben bunu çok merak ediyordum.
Hı.
Hatta Murat Bardakçı'nın ofisinde de o J'accuse vardır biliyorsunuz ve Dreyfus davasının aslında onun bu Siyonist hareketin e, başına geçmesi ve e, sürekli bunun için savaşmaya başlamasının başlangıç noktası denilir.
Hı. Yok.
Ama son tarihçiler buna karşı çıkıyorlar ve aslında bu e, demagog e, Viyanalı bir adam var ya, e, Karl Lueger diye bir adam.
Hı. Hı.
Onun aslında antisemit söylemlerinden daha çok etkilenip Siyonizme e, bir şekilde kavgasına başlattığını söyleniyor.
Şimdi aslında zaten şimdi bin sekiz yüz seksen birden sonra Avrupa'da bir şey başladı. Yani antisemitik hareket başladı. Ee, özellikle Rusya'dan e, Yahudiler e, dışlanmaya başladılar.
Pogromlar.
E, ve dolayısıyla e, Theodor Herzl bunların farkında. E, farkında fakat e, giderek e, bu işi tam sahiplenmesi ve e, tam anlamıyla kendi açısından bir dava adamı olarak e, sahiplenerek e, meseleyle ilgilenmeye başlası, bu başlaması bu Dreyfus, Dreyfus davasından sonra. Ve e, şunu şey yapıyor.
Şu Dreyfus davasını o zaman bir söyle.
E, Dreyfus davası e, bir Fransız e,
Şöyle söyleyeyim, çok kısa anlatayım. Fransa ordusunda görevli bir e, yüzbaşı e, Avusturyalılara casusluk yaptığı iddiasıyla tevkif edilir.
subay, evet subay.
Sahte belgelerle.
Sahte, evet.
Evet, e, ama mahkum olur. Ve bu Guyana'daki meşhur e, Île du Diable, Şeytan Adası'na, oradaki hapishaneye gönderilir.
Hmm.
E, bu hapishaneyi şuradan bilebilirsiniz. Papyon filmi vardı ya, hani Steve McQueen miydi o?
Ke kelebek.
Kelebek yani Papyon, Kelebek filmi. Oradaki hapishanedir. Orada çek, çekilmiş zaten film. Oraya gönderilir. Uzun müddet orada çok zor şartlar altında kalır.
on sene galiba değil mi? Öyle bir, ya çok da ilk
O kadar yok.
Sonradan affediliyor tabii ki.
hayat şey veriyorlar, sonra azaltıyorlar.
Evet. Evet. Efendim sonra Emile Zola, meşhur Fransız yazarı ve aydını Emile Zola, bir gazetede J'accuse yani suçluyorum başlığı altında o zamanın Fransız Cumhurbaşkanı'na hitaben bir mektup yazar. Bu der, bu adamın böyle bir suç işlediğine dair kesin bir delil yok. Zaten onu suçlayanlardan biri intihar etti, biri bilmem ne oldu, öldü. Belgeler sahte. Efendim, dolayısıyla bu bir e, Yahudi karşıtı harekettir, ayrımcılıktır. bin sekiz yüz doksan sekiz sene. Fransa'ya yakışmaz, dava yeniden görülsün diye çok ağır bir yazı yazar. Ve Emile Zola'yı da mahkemeye verip hapse mahkum ederler. Kaçar gider. Ee, sonra kamuoyunda büyük bir baskı başlar ve e, dava tekrar görülür. Suçsuz olduğu anlaşılır e, Dreyfus'un.
E, ve e, yeniden orduya alınır, rütbesi yükseltilerek. Çünkü e, mahkum olduğu zaman çok ağır bir hakarete uğramıştır. E, Paris'te bir askeri okulun o şeyin, e, neydi o Napolyon'un şeyin olduğu?
Heykelin
Mezarın arkasındaki bahçede.
Père Lachaise.
Hayır hayır, mezarının bulunduğu yerdeki.
Ha, Napolyon.
Orada efendim arkadaki bahçede bir resmi törenle apoletler sökülüp kılıcı kırılır. Öyle zindana yollanmıştır. Sonra rütbesi yükseltilerek tekrar orduya alınır ama kısa bir müddet sonra emekli edilir. E, Dreyfus davası bu. Önemi şudur Dreyfus davasının, <clears throat> e, bütün Avrupa'ya bir, e, daha doğrusu Avrupa'nın entelektüel çevresine bir Yahudi ayrımcılığı yapıldığı e, fikrini aşılamıştır. Ve işte bizim Sultanahmet'in e, görüştüğü Teodor Herzl de bütün e, mücadelesine, o Siyonist mücadeleye Dreyfus davasını gördükten sonra başlıyor.
Buradan etkileniyor tabii ki, yani
İşte sorun
Evet.
olumsuz etkileniyor. Yani e, zaten Avrupa'da e, genel anlamda Hristiyanların e, Yahudilere bir e, menfi bakışı hep var. E, yani tarih boyunca olmuş. İşte İspanya'dan kovulmaları meselesi, e, o zaman ikinci Beyazıt'ın sahip çıkması ve e, bunları e, Türkiye'ye getirmesi. E, dolayısıyla bu davadan sonra e, Yahudiler için bir şey yapılması gerekir. Yani bu kesin bir kanaat olarak kendisinde oluşuyor. Bir şeyler yapılması gerekir. E, bu insanların bir ülkesi, bir vatanı olması gerekir ve e, bu vatanda doğal olarak vaat edilmiş topraklar e, da olması e, tercih ediliyor ve vaat edilmiş topraklar
O ne demek hocam? Efendim biz çok cahiliz. Biz hiçbir şey bilmiyoruz.
<laughs> evet, e, bugünkü e, genel anlamda e, merkezi olarak Filistin'i e, Filistin'e e, kapsayan ama e, daha da geniş olarak düşünebileceğimiz, yani e, Mısır'dan e, en azından Güneydoğu Anadolu'ya kadar uzandığını düşündüğümüz e, Yahudiler için e, ele geçirilmesi hedeflenen bir toprak parçasıdır vaat edilmiş topraklar.
Hiç bilmeyene göre anlat lütfen. Ben hiç duymadım mesela. Les Invalides. Napolyon, Les Invalides. Şentürk Bey'e çok teşekkürler.
Bunu Tanrı tarafından kendilerine vaat edildiğine inanırlar ve dolayısıyla e, bu topraklarda yaşamak arzusundadırlar ve merkez e, Filistin olduğu için Filistin'e yerleşme e, bütün çabalar buna yöneliktir.
inanıyorlar.
O yüzden Theodor Herzl Yahudilere bir vatan kurulacaksa Filistin'de olmalıdır. E, ve Kudüs tabii ki e, özellikle de e, Kudüs e, üç din içinde kutsal bir yer. E, Siyon Tapınağı'nın orada olması, Süleyman Mabedi'nin orada olması. E, Siyonizm de zaten buradan geliyor. E, yani Süleyman Mabedi'nin bulunduğu tepenin ismi Siyon. E, dolayısıyla e, burada bir Yahudi vatanı kurulması e, muhakkak gerçekleştirilmesi gereken bir husus Theodor Herzl için. Özellikle bu şeyden sonra, Dreyfus davasından sonra.
Abdülhamit Dreyfus davasını takip ettiriyor mu? Ona da jurnaller falan var galiba değil mi öyle bir şeyler?
E, yani o konuda pek şey yapamadı. Yani pek belge görmedim ben.
Görmedim mi?
E, görmedim.
E, çünkü henüz Dreyfus davası sırasında Teodor Herzl devrede değil çünkü. Hmm. Bilahare işte önce e, Yahudi Devleti kitabını yazıyor. Orada prensipleri belirliyor Teodor Herzl. Yani e, kurulacak olan Yahudi Devleti nasıl olmalıdır?
Pamflet.
Bu prensipleri belirliyor. E, ve sonra da e, büyük bir şevkle bu davaya sarılıyor.
Ya ben mesela bin sekiz yüz, biliyorsunuz Herzl'in günlükleri var ve günlüklerinden o döneme dair neler düşünüyor, neler yaz, yazdığını, çizdiğini görüyorsunuz.
Hı. Hı hı, evet, günlükler. Hı.
bin sekiz yüz doksan beşte şöyle bir şey yazıyor. Avrupa'da antisemitizm artıyor ve bizim bu işte devletle ilgili savaşmamız çok saçma gibi bir şey söylüyor. Ondan sonra, yani Dreyfus davasından sonra değil, dediğim gibi bu Karl Lueger'ın bin sekiz yüz doksan beşten sonra Viyana'daki konuşmalarından sonra, işte ondan önce, ama onda Dreyfus davasına ilk başta yazdıkları şeyler tuhaf bir şekilde acaba suçlu mu diye sorguluyor.
Ama Dreyfus davası biraz daha önce aslında.
Çünkü o dönemde kimse bilmiyor suçlu mu, suçsuz mu, ajan mı değil mi? Ama işte bin sekiz yüz doksan beşte hatta şurada cümlesi var: Futility of trying to uh, combat anti-Semitism. Yani antisemitizme karşı savaşmanın ne kadar saçma olduğunu not etmiş günlüğüne. Sonrasında dediğiniz gibi o e, kitabı çıktıktan sonra, o da bin sekiz yüz doksan altıda, yani bir yıl içinde zaten.
doksan altıda evet, e, Yahudi Devleti kitabını bin sekiz yüz doksan altıda çıkardı. E, tabii ki e, şey şu, e, yani e, zaman zaman bu işin zorluklarının da farkında tabii ki. E, ve zaten e, en son geldiği nokta şudur. E, Filistin'de ve Kudüs'e yerleşilecekse bugün tek bunun tek yolu e, Sultan Abdülhamit'ten izin almaktır. Dolayısıyla aslında ondan sonraki mücadelesi hep bu yönde oldu. Yani bir şekilde Sultan Abdülhamid'i ikna edip Filistin'de yerleşmeyi sağlamak.
Şimdi şunu bir baştan söyleyelim. Ee, görüşmenin, bu konuşmamızın nereye gideceğini. Çünkü bazı seyircilerimiz sıkılabilirler. Teknik hal alıyor bazen konuşma. Efendim, başta da söylediğim gibi e, bu Filistin'de bir Yahudi e, devleti kurulması konusunda çok iddialar ortaya atıldı bugüne kadar. Yani İsrail'in kuruluşundan önce. Özellikle Abdülhamit dönemiyle ilgili temaslar ortaya atıldı. Şimdi konuşacağımız, bu akşam konuşacağımız meselenin temeli şudur. Ee, bunu söyleyip hemen reklama girelim. Ee, konuyu, yani programı seyreden seyircilerimizin çok ayrıntıya dağılıp, ayrıntıya girip sıkılmamaları için. Efendim, Teodor Herzl ile Abdülhamit görüşmüşlerdir. Abdülhamit, Filistin'i vermem ama Mezopotamya'da ayrı ayrı yerleşim merkezlerine izin veririm demiştir. Bu şu demektir. Bu akşamki programımızın da temeli budur. Eğer Teodor Herzl, Abdülhamid'in e, karşı teklifini kabul etseydi, bugün e, Güneydoğu komşumuz Irak değil İsrail olacaktı. Mesele budur.
Evet, bunu, bunu rahatlıkla söyleyebiliriz yani.
İsrail olacak. Yani bütün bu akşam konuşacağımız meselenin temeli budur. Bundan sonra biz bunun ayrıntılarını konuşacağız program boyunca. Yani e, Filistin'i vermem, Kudüs'ü vermem, orası olmaz ama ille gelmek istiyorsanız e, Kuzey, yani Mezopotamya'da, Irak, Dicle, e, Fırat havzasında efendim ve bilhassa Kuzey Irak'ta e, gelin oraya yerleşin demiştir. Bugüne kadar bilinmeyen, ortaya çıkmayan ve hep çarpıtılan konunun temeli budur. Hocanın bu kitabında da, bu yeni çıkan kitabında da bütün ayrıntılarıyla vardır.